Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kinet, yeni gelen kinetik kumlarımızı oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Şimdi e, ben bunun hikayesini anlatabilir miyim?
Anlat.
Bunun aslında hikayesi yok. Benim uydurduğum yani. Uydurduğum demeyelim de bunu nasıl yap? Sen şu an <laughs> arkadaşlar sabırsız. Şimdi biz bunu yeni almıştık arkadaşlar. Tamam mı? Ben hep morla oynuyordum. Şimdi bugün de kırmızı yaptık.
Ben açacağım artık.
Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim. <laughs> Evet. İlk önce kardeşim açsın, ne dersin?
Ben açtım bile zaten. Önce o e,
Tava var şurada.
bak önce neydi bunun adı?
Tava. Bakayım.
Ördekli.
Bakayım.
Ör, ördek var.
Evet, ördek arkadaşlar. Ben göstereyim.
Tava var. Tava.
Arkadaşlar şurada belli olmaz belki. Ben göstereyim.
Burada da tava var arkadaşlar. Tava.
Bakın gördüğünüz gibi ördek.
Tava da var. Bardak arkadaşların kule yapması için. Kule yapmaması için.
Ben artık dayanamıyorum. Açıyorum arkadaşlar.
Bu ne? Bu, bu da ense arkadaşlarım.
<laughs> Evet.
Bu da oğlan.
Evet. Biz size söyleyeceğiz arkadaşlar.
Burada da
Arkadaşlar şu an bunun içinde bir bilezik var. Fenerbahçeli.
iki, ta iki tane ense var arkadaşlar.
Fenerbahçe yazıyor.
Çünkü bir tane daha ense var.
Arkadaşlar şu an çok güzel.
Aa, karışmış karış, karışmış şey. Benim annem annem anne an, anlama anlama bir arkadaşıma vermişti.
Hayır, kırmızı. Anne zaten. Evet arkadaşlar.
Ay.
Evet. Bakın burada gördüğünüz gibi çok güzel var.
Ay. Bu neymiş? Balıkmış arkadaşlarım.
Aa, bilek diyor şu. Bakın burada da Şimşek McQueen.
Bu da böyle kesmek. Bu da bu da böyle kesmek için.
Ay bardak. Uy dedim. Bardak burada tertemiz bir bardak arkadaşlar. Su içesim var. Bardak yeter değil mi? <laughs>
Bak şimdi bak, bu da makas.
Burada da kalıp tavşan.
Bu da keskin makas. Sizi keseyim mi kuskus?
Arkadaşlar ben de sizi gelirim. Kıt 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 kıt.
Arkadaşlarım telefonu kesti resmen.
<laughs> Gel gel.
Arkadaşlarım burada bir tane Arkadaşlarım burada bir tane yıldız var.
Kamerayla kamerayı kesiyorum.
Ah, kamera düştü arkadaşlarım.
<laughs> Ne yazıyor be?
Arkadaşlarım kamera düştü.
Çok garip. Ay.
Kamera düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötüyüm. Çok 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 çok.
Arkadaşlar
Tabi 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 tabi. Evet. Sizi keseceğim.
Arkadaşlar bunun içinde bir şey var. Arkadaşlar hiç kırmızı bir şey var bunun içinde.
Yok artık.
Evet.
Ohohoho.
Oo, çiçek var.
Bunun içinden bir şey çıkacak mı?
Arkadaşlar. Çi, çi, çiçek var.
Arkadaşlar çok güzel.
Başka ne var? Başka bir şey yok herhalde. Başka bir şey yoksa ben döküyorum hemen.
Evet. Makas.
Ee, şey, şeylerimiz.
Şimşek McQueen. Şimşek McQueen. Şimşek McQueen.
Evet ama bir yerleri, bir yerleri değiştik.
Balık. Ağaç. Hemen çünkü eşya kalmamıştır inşallah.
Ee, karış. Evet. Ancak kalmamış değil mi?
Şimdi biz bunları buraya koyacağız.
Evet.
Çünkü yerimizi kaplamasın diye.
Evet.
Sadece bardağı bırakacağım. Çünkü su içerim belki.
Ben su içmem çünkü bu kirli.
Evet.
Ben bunu oynamışım arkadaşlar.
Evet.
Ay dur abla. Oynamışım. Ay bardağımı buraya koyayım. Hı.
Ben de bardağımı şuraya koyayım.
Hazır mısınız arkadaşlarım?
Balığı koyalım. Arkadaşlar çıkarıyorum.
Şunu çıkarıyorum. Böyle, böyle yapalım. Böyle. Böyle.
Dur bir dakika.
Böyle dökelim.
Dur bir dakika.
Arkadaşlarım.
Tamam. Bir.
Arkadaş iki, üç.
Üç. Her yere.
Ay.
Arkadaşlar bunun içinde boncuk var.
Aa, benimkinin içinde ama onlar.
Evet.
Ben çünkü ben, ben bon, boncukla oynamıştım, karışmıştı. Sen de boncuk alabilirsin.
Boncuk var. Ya elime gelen kırmızıları alıyorum.
Ben elime gelen morları alıyorum işte.
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar biraz sonra sizlere sürpriz hazırlayacağız ya da şimdi hazırlayalım.
Ya da bu, bu sefer bu sefer bu sefer şey yapalım. Evet. E, bence bu sefer gösterelim.
Evet, göstermeyelim. Sürpriz diyoruz. Adı üstü sürpriz.
O zaman ne koyacağız?
Ay, sus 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 söylemeyelim. Evet arkadaşlar şimdi e, kamerayı kapatmıyoruz. E, önünü kapatıyoruz görmeyin diye.
Evet. Şu kediyle kaplayabiliriz.
Evet, kediyle.
Canlı kedi. Canlı kedi.
Arkadaşlar bizim hayvanımız var gördüğünüz gibi. İnşallah kapatardır.
Pembeye boyadık onu. Pembeye boyadık onu. Miau miau.
Kapatmıyor. Kapatmıyor arkadaşlar. Bizim kedi biraz kısa.
Ee, şey şey. Ee, şey yapabiliriz. Ee, kalemlik kalemlik. Kalemlik koyabiliriz. Ee, arkadaşlarım kayboldunuz.
Ha. Neredesiniz ya? Sen yeter ki tepsi gözükmesin. Öyle. Ay benim kinetik kumum gözüküyor ya.
Hayır sadece sen gözüküyorsun. Kum kum gözüküyor.
Arkadaşlar çok güzel. Ben biraz bunlarla oynayacağım.
Ben arkadaşlar.
<laughs>
Evet çok kokusuna da bakmayacağız herhalde. Önce ben ben bir şey koyacağım altına.
<laughs> Ama çok güzel şu an.
Arkadaşlar ben ne koyayım altına? Misket koyayım. Ay ya da boncuk koysam iyi olur. Ya da şey şey bardak. Kafam karıştı ya. Ya da onlardan koymayayım arkadaşlar. Siz görmeyin diye başka bir şey.
Söylemeyi.
Hayır başka bir şey koyayım siz anlamayın diye.
Söyleme.
Başka bir şey koyuyorum.
Buldum. Ne? Misket.
Değil. Tabii ki de küçük arabalar değil. Tabii ki de. Küçük arabalar arkadaşlar. Ay arkadaşlarım çok ağır. Dur yardım eder misin?
Hayır.
Niye?
Ben şu an kendi işimle ilgileniyorum.
E çünkü çok ağır lütfen. Lütfen. Dur.
Ah.
Duru düşecek Duru.
Düşsün.
Duru dökülür.
Artık.
Duru. İçinde bir sürü araba var. Lütfen.
Hiçbir şey yok ki içinde ya. Hafif ya bu.
Ne hafifi çok ağır. Bak. Ay çok ağır arkadaşlarım. Ay.
Arkadaşlar ben çok güzel şeyler yapacağım.
Ben de.
Haberiniz olsun bebişler. Haberiniz olsun yapışlar. Yaptınız bir kere bir hata, bir hata, bir hata. Yaptınız bir kere bir hata, bir hata, bir hata. Neden yaptınız cevabı? Bizi götürüyor yapayı. Bizi götürüyor derinliklere. Küstüm artık ben yabanlara. Neden küstüysem artık misket dedim. Misket dedim. Onları sevdim ama ben onları sevdim. Ama ben onları sevdim ama ben onları sevdim ama ben. Neden onlar beni sevmedi? Neden onlar beni sevmedi? Nedense onlar beni sevmeyen
Boncuk sesleri duyuluyor mu arkadaşlarım?
duyuluyor.
Arkadaşlarım bir şey göründü ya arkadaşlarım. Şimdi açmıyoruz. Kapan sen.
<laughs>
Yani açılırken açılsın.
Evet.
Da. Şimdi üstüne neydi? E, ablacığım şunu verir misin?
Yes, haydi bu. Ne vereyim?
Şu şu. Heh, onu verir misin?
Ah.
Ama adını söylemek yasak çünkü.
Evet.
Benimkinin aynısını yapmıyorsun değil mi yani dünkü yaptığımızı?
Ben aynısını yapıyorum. Şaka ya şaka. Ay, boncuk yine.
Boncuk se boncuğumuz biraz büyüktü. Hayvanımız aslında. <laughs>
Miau miau. Hayvanımız miyavladı. Miau. Karnı acıkmış galiba, ona ben su vereyim. Az suyu vereyim ben ona.
Al yavrum al. Güzelce iç, tamam mı bebeğim? Yok.
Tamam, bitirdim. Bitirmiş, ne çabuk bitiriyor anlamıyoruz değil mi biz de?
Arkadaşlar şu an bizim hayvanımız konuşuyor. What is this?
Pati pati pati. Pati. Biz konuşan kedi aldık. Pati pati pati.
Yok artık.
Aşağı pati. Aa arkadaşlar videomu çekiyorsunuz. Bakın konuşuyor. Mau. Mau.
Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın abone olun, yoksa sizi tırmalarım.
<laughs> Kedi muz konuşuyor ama çabuk konuşuyor, kamuk.
Ben tehdit ediyorum. Pardon, kusura bakmayın yani. Yani <laughs> bizim kedimiz öyle.
Kusura bakma.
Sus be! Sus! Sus!
Kusura bakma.
Bak seni de tehdit ediyorum he.
Tehdit at da bakıyor.
Hı hı. Arkadaşlar ee, böyle bir tane yapıyorum.
Arkadaşlar neredesin? Nerede o? Heh, buradaymış. Ben üstünü neyle yapayım? Hmm, neyle süsleyeyim üstünü?
Ya da süslemeyeceğim ben. Ya da
Ya. Şimdi şunu koyalım.
benimki bitti.
Ne?
Benimki bitti.
Benimkisi bitmedi. O yüzden uğraşıyorum ben çünkü. Ben çabucak yapmış.
İçine ne koydum?
Evet arkadaşlar, ben de sürprizimi tamamlamak üzereyim.
Şu an altın gözüküyor arkadaşlar. Şu an altın gözüküyor. Oradan bir şey alacağını görüyorlar arkadaşlar. Çünkü bacağım gözüküyor.
Hmm.
Ne alsam ben alsam. Ya.
Hmm.
Boncuklarla oynamak istiyorum ya da ben misketlerle oynayayım. Şıplak şıplak pıtlak. Oyna misket. Şıplak şıplak şıplak. Oyna misket. Oy misket. Zıpla zıpla zıpla. Oyna misket.
Ee, ben de şöyle güzel bir
Ya da dur, benimki bitmedi. Son bir şey kaldı. Tamam, yaptım onu da.
şu bilekliği.
Bunun içine
Arkadaşlar.
bunun içine ne koydum? Hiçbir şey. E, koysaydın daha güzel olurdu.
Tamam koyarım.
Nasıl koyacağım? Bozacağım.
Koyacağım.
Bozacağım.
Ay.
Bozacağım. O zaman nasıl koyacağım içine?
Ben koyarım.
İnşallah bulaşmaz da kalmaz inşallah.
Kalmaz zaten.
Kalan yerlerini kapatma zaten görmezler. Tamam mı? Tamam mı?
Hayır.
Biz toplantı yapıyoruz. Duymuyorsunuzdur inşallah.
Evet.
Bence bunu ortasına koy. Sonra küçük bir şey çıkmıştı ya sana. Şunu da ortasına koy. Bak. Bence bunu da ortasına koy. Şunu.
Evet tamam. Bir dakika.
Öyle koy demedik.
Şöyle. Hayır arkadaşlar.
Öyle koysan ne güzel olur. Niye yan koyuyorsun?
Daha güzel oluyor.
Sen bilirsin. Arkadaşlar beni beğenin.
Yoruldu ama ya. Bak kıracağım ya.
Videoda silinmiyor.
Tamam. Bir dakika.
Bak, bak sen bu bardağı gördün. Oturmaz. Yanlış koymuşsun ama neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum.
Misket.
Ne dersiniz?
Evet, evet. Bence de açalım. Ben gidemem.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anam! Bekleyin ne olur. Para. İçine para koyacağım. Arkadaşlar daha iyi be.
Ben de ben de bir şey koyacağım. Var. Bana vermiştin o boyayı. Ne? Bana vermiştin o boyayı. Ya da ver. Ya da atayım. Açıyoruz.
Hayır açmayın. Açmayın arkadaşlar ya.
Niye kırık koyuyorsun?
Elmas gibi gözüküyor.
Tamam, ben de koyayım. Dur, neredesin? Nereye kaçmış?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? Ne yaptın? Döktüysen toplayacağım.
Ben de gerek. Bana dokunmak gerek. Ne var?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ee, hayır arkadaşlar açmayın.
Tamam, açmıyoruz.
Benimki bitmek üzere ama bitmedi. Son bir işlem kaldı.
Az önce bitmişti.
İyi, öyle beğenmedim ben. Başka bir şeyler de koydum.
Evet. Şu an ben oraya heh, bunu koy. Bunu koydum. Anam.
Anam, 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 bacım, anam, bacım, bacım, kızım. Bence onu önce aç. Çünkü o düşecek.
Evet arkadaşlar. Oldu. Hazır mısınız? Bir, iki.
İki. <laughs> Bir.
Dur sayma.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hop.
Ha.
İlk önce ben açayım çünkü benimki yıkılıyor değil mi?
Evet, düşüyor.
Ben açıyorum. Şurada çiçekli bir şey koydum arkadaşlar. Tamam.
Sonra hemen onu aç çünkü o çok düştü.
Aç, aç. Ve yıldız.
Yıldız.
Şimdi ilk önce şunu açacağım. Ne dersiniz? Bozayım mı bunu? Ne dersiniz?
İçinde bir şey var mı?
Bozuyorum. Merak ediyorum. Açıyorum.
İçinde bir şey var mıdır bence? Ben de görmedim seninkini.
Bence bence em, yoktur diyorum ben.
Ben de.
Hadi. Arkadaşlar bir şey düştü. Boncuk düştü ama bir şey çıkması gerekiyor. Anam. Evet arkadaşlar, şurada güzel bir şey var. Şurada güzel bir şey var.
Şimdi bende sıra. Ay bitiremiyorum.
Hayır. Şunu açıyorum.
Dur arkadaşlar, beni çağırıyor annem.
Evet. Evet arkadaşlar. Şunu açıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Arkadaşlar inanmıyorum.
Ne oldu?
Para çıktı. on kuruş arkadaşlar. Para çıktı.
O zaman pıda alabilirsiniz. Pıdanız.
Arkadaşlar çok güzel oynaması.
Hadi bunu da aç, bunu da aç, bunu da.
Oo. Açıyorum arkadaşlar.
Merak ettim.
Hazır mısınız? Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Ay, boncuk.
Boncukçu.
Bakın. İki tane boncuk çıktı arkadaşlar.
<gasps> Dondum.
Bu.
Dondum arkadaşlar.
Arkadaşlar boncuk çıktı iki tane.
Arkadaşlarım.
Tamam.
Arkadaşlarım.
Şimdi bunu aç.
Boncuk, boncuk değil.
Arkadaşlar burada da bir balık var. Bu ba
Bu balık değil, tavşan.
Yok artık. Evet arkadaşlar açıyorum.
Aç. Merak ettim orada.
Açıyorum.
Aç.
Bir dakika. Açıyorum.
Aç.
Bir, iki, üç.
Onun içinde büyük bir şey var belli ki göründü.
Arkadaşlar bilezik çıktı. Bak. Bakın. Bilezik.
Sıra hemen bende gelecek.
Arkadaşlar takıyorum.
O benim aslında. Benimkini koymuş.
<laughs>
Sana olmaz. Belki olmaz sana olmaz. Bana zor takılıyor. Dur. Ben yapayım.
Heh, bak. Evet arkadaşlar oldu bileklik bileklik. Şurada koca ayı var. Evet ben biraz kinetik kumumla oynayacağım.
Ve bende sıra. Arkadaşlar önce üstüne bunu koydum bardağa. Sonra da burada şey var. Öyle bir şey. Ay benimkini görmüyorlar canım. Şuraya getireyim. Şöyle misketler var.
Arkadaşlar arkadaşlar bunu böyle bardakla kapatmıştık.
Şöyle.
Güzel bir süs olsun diye, değil mi?
Şöyle. Bak bir tane daha misket var arkadaşlarım. Bir tane daha.
Bak. Ben e, bu şey oynayacağım.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Bin tane var arkadaşlar.
Bir tane daha. Bir tane daha.
üç, dört, beş, altı.
Bu elmas arkadaşlarım.
Ana.
Bu da misket arkadaşlarım. Bu da boncuk arkadaşlarım. Fırladı boncuk elimden. Aa, burada bir şey gözüktü. Arkadaşlarım misketmiş. Arkadaşlarım ben içine bir şey koymamış mıyım yoksa? Ben koymaz olur muyum arkadaşlarım? Tabii ki de koyarım. Bakın.
Zar bulunsun diye koymuş arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane daha çıktı. Bakın.
Güzel misketler falan.
Arkadaşlar ben iki tane koymamıştım. Aa bak bir tane de bundan koymuştum.
Arkadaşlar çok güzel, ben göstereyim size. Bakın burada çok güzel şey var çiçek şeklinde. Keşke ben de öyle şey koysaydım. Arkadaşlar şu o şu sarı renge bakar mısınız?
Arkadaşlar bir tane daha çıktı. Arkadaşlar bir tane daha çıktı.
Sondu galiba.
Evet o da sonundu. Arkadaşlar burası bir karıştı. Nasıl toplayacağız biz? Aa şeyi unuttuk. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Görüşürüz değildi. Biraz oyun oynayalım. Bu kabın içinde sizin canınızı çektirelim, şaka yaptım. Ee, biraz oyun oynayalım.
Evet. Kabı dolduralım.
Burada.
Evet ama bir şeyleri karıştırmayalım.
Bir dakika.
Hop.
Kabımıza yer açıyor.
Evet bak böyle dökülüyor arkadaşlar. Hop hop. Anam. Gitti yere anam anam anam.
Halıya yapışırsa Allahu Ekber.
Annem beni, annemiz bizi mahveder.
Şöyle mahveder arkadaşlarım.
Pıt fit fıt.
Bizi, bizi döker.
Nazlı anası, anası, anasız kalan yavrucağımız kötü halde yatıp hasta olmuş. Hop hop.
Hop arkadaşlarım.
Hop böyle okuyor.
Arkadaşlarım ben toplama.
Ben oynayamıyorum şu an.
Ben öyle toplama bence.
Aa.
Bence öyle toplama.
Aa.
Ben topladım bile. Ha ha ha.
Hmm, şöyle.
Ben topladım bile. Ha ha ha.
Ee, döküyorum arkadaşlar.
Ben topladım bile. Ha ha ha. Ben topladım bile.
Oh.
Ha ha ha. Ben topladım.
Ben de toplayacağım.
Toplayacağım diyorsun ama topluyor. <laughs>
Toplayacağım diyorsun ama toplamıyorsun.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı en son diyecektik ama.
Yani yine de like atın arkadaşlar. Ee, iki milyon olmamıza, yani bir mi, bir milyon olmamıza az kaldı.
Aa, şimdiden like atın. Evet. Arkadaşlar biz o bir tane de like yeter yani.
Hayır yani bir sürü milyonlar fını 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 gelsin arkadaşlar.
Yüz, yüz bin olsun.
Yani yüz bin abone olsun arkadaşlar. Yani bir milyon olmuş olacağız zaten.
Yok öyle para kazanıyorlarmış arkadaşlar. Siz de bence kendinize kanal açın.
Ama biz para için değil, hem eğleniyoruz hem de ee,
Evet. Eğlenceli.
evet eğlenceliyiz. Ama biz para kazanamıyoruz.
Bizi açmak için şöyle diyebilirsiniz. Ee, neydi?
Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hayır öyle mi değil? Ha, hayır.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bizim kanalımızı açmak için şöyle diyebilirsiniz. Hmm, neydi unuttum ya. Onu başka videoda söylerim arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben... Allahu
Oynuyorum. Arkadaşlar çok kötü bir...
Arkadaşlar ben sürpriz yumurta yapacağım.
Yok canım yapma.
Yaparım.
Arkadaşlar elimi ojeli. Elim ojeli.
Ojeli ojeli. Benim babam izin vermiyor oje sürmeme çünkü ben daha küçük. O yüzden. Niye yüzüne sürüyorsun?
Ha.
Kinetik kum kaptın. Yüzünü de yıkayacaksın.
Arkadaşlar.
El, ellerini yıkarken yüzünü de yıkaman lazım. Çünkü yüzün kinetik kum olmuş.